Sevgili 8'de Sağlık izleyicileri, artık hepimizden yakından tanıdığı misafirimiz bugün Podolog Şeyma Gümüş. Hocam hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Nasılsınız? İyisiniz?
İyiyim ben de, çok teşekkürler.
Hocam, şimdi geldiniz, iyi ki geldiniz. Podolog kimdir? Bir bize açıklarsanız seyircilerimiz de açık ve net anlasınlar. Ondan sonra sorularımıza devam edeceğiz sizlerle.
Hı hı. Podolog üniversitelerden ayak sağlığı eğitimi almış kişiler. Ayak sağlığı dediğimizde aslında çok fazla açılıyor. Ortopedist mi acaba yoksa manikür pedikür eğitimi mi alıyoruz diye. Burada aslında biraz daha ikisinin ortası eğitim alan kişiler nasıl olacak? Daha çok tamamen ayak anatomisini, kemik yapısını, vücut postürünü ve bütün sterilizasyonun eğitimini alıyoruz. Tırnak patolojileri problemleri. Bunlar mantarlı tırnak olsun, deforme tırnak, batık tırnak.
Hı hı.
Bunlarla alakalı genellikle doktorlarımız ilgileniyor biliyorsunuz. Tırnak çekimi daha fazla müdahale ediliyor ya da sistemik ilaçlarla tedavi mümkün olabiliyor. İşte burada podologlar devreye giriyor. Podologların yaptığı şey aslında mantarlı bölgenin mekanik temizliği. En çok ihtiyacımız olan şey olan mekanik temizliklerle ya da lokal solüsyonlarla ilerleyebildiğimiz, batık tırnaklarda doğrultma, düzeltme yaptığımız ya da ilk muayeneye geldiğinizde podologlara ayağınızda herhangi bir deri problemi, herhangi bir belki de sistemik rahatsızlığınızın size ayakta gösterdiği bir problemi biz görebiliyoruz ve bu sayede de sizi doktorlara yönlendirebiliyoruz.
Hı. Evet. Hı hı.
Hangi branşa gitmeniz gerekiyor, ne yapmanız gerekiyor gibi bu konularda eğitim alan kişiler ve bu sayede de medikal ayak bakımı gibi bir şey doğdu aslında podologlar sayesinde. Hiç olmayan bir şeydi bu.
Hı hı.
Hep pedikür vardı biliyorsunuz.
Evet.
Pediküre gidiyorduk. Ayak bakımımız yapılırdı, tırnaklarımız kesilirdi. Doğru bildiğimiz yanlışlar vardı. Bu sayede podologların da iyi bir eğitim alması sayesinde üniversitelerde daha doğru ayak bakımı nasıl olur, nelerde yanlış yapıyorduk ve nelere ihtiyacınız olduğunu gösteren kişiler podologlardır efendim.
Hı.
Ne güzel açıkladınız.
Evet.
<laughs>
<laughs> Ağzınıza sağlık.
Podoloğun yaptığı işlemler nelerdir?
Podologlar ilk başta dediğimiz gibi medikal ayak bakımları yapar. Medikal ayak bakımı harici mantarlı tırnaklarda mekanik temizlik yapıyoruz.
Hı hı.
Batık tırnaklarda BS Band, 3D tel sistemi, Omega sistemi dediğimiz farklı sistemler sayesinde batık tırnaklarda doğrultma, düzeltme yapıyoruz.
Hı hı.
Nasır temizliği biliyorsunuz, nasır temizliği de çok sıkıntılıdır.
Evet.
Nerede temizleyeceğiz, nasıl bunlardan kurtulacağız en büyük derdimiz. Nasır temizliği yine podologların yaptığı işlemlerden. Sihirlerde mekanik temizlik yapıyoruz. Lazer uygulamamız var. Tabii her podolog bunu yapmıyor. Bazı yerlerde var, bazı yerlerde yok.
Bununla birlikte tırnaklarda deforme, şekil bozuklukları, farklı şekil değişiklikleri, tırnak altı boşalmaları, bunlarla alakalı yine podologların verdiği hizmetler.
Hı hı.
Ayrıca farklı çeşitlerle de kendimizi geliştiriyoruz. Parafin uygulamaları yapabiliyoruz. Ayaklarda ayak kokusuyla alakalı biliyorsunuz problemler var.
Hı hı.
Bununla alakalı terlemeyi önlüyoruz ki ayak terlediği zaman kapalı alanda kaldığı için koku yaratıyor.
Evet.
Bununla alakalı farklı çeşit işlemlerimiz de mevcut.
Evet.
Evet, çok güzel.
Peki hocam, kış aylarında ayaklarda meydana gelen problemler nelerdir? Böyle bir sıralar mısınız bize?
Hazır kışa girmişken
Yani,
Evet.
farkında olalım.
evet.
Kış gelince ne yapıyoruz? Artık açık ayakkabılar, sandaletler gidiyor, kapalı botlara ayaklarımızı koyuyoruz.
Evet.
İşte ilk başta ayaklar aslında biraz daha rahat olmaya alışkınlar. Yazın da buna bakıyoruz. Ya da batık tırnağımız var, farkına varmıyoruz.
Hı hı.
Diyoruz ki ne de olsa açık ayakkabı giyiyorum, batık tırnağıma bakarız diyoruz. Ama bir anda ayakkabılar kapanınca işte o ayak problemleri gün yüzüne çıkmaya başlıyor. Çünkü bu sefer duramıyorsunuz akşama kadar da. Öncelikle tırnak deformitelerinde batık tırnakta bot ya da kapalı ayakkabı giymek problem yaratır. Mantarlı tırnaklarda tırnak yukarıya doğru uzadığı için ve kalınlaştığı için yine ayakkabı yukarıdan vurur ve kişiler rahatsızlık hisseder. Ve bu konuda da yine nereye geleceklerini bilemeyebilirler.
Hı.
Yine podologlar bu araya da sıkıştırayım. Tırnaklarda parmak problemleriniz varsa kışın burada sıkıntı yaşıyoruz. O yüzden ya da bazı insanların baş parmakları böyle havaya doğru kalkar.
Evet.
Bilmeyiz, fark etmeyiz ama bazı parmakların şekli öyledir. İşte ayakkabı alırken öndeki yukarıdaki yüksekliğine bakacağız. Hep çünkü neye bakıyoruz? Numarasına. Kaç numara?
Hı.
Evet.
Evet.
36 giyiyorum, 38 giyiyorum gibi.
Uzun mu kısa mı bir de
Ama hiç o yükseltiye bakmıyoruz. O yükselti önemlidir. Bazı ayakkabıcılarda zaten kumpas dediğimiz ayakkabıyı ölçen metreler vardır.
Hı.
Onlarla ayakkabılarınızı ölçebilirsiniz. Baş parmağının genişliği o yüzden çok önemli. Kışın bu ayakkabıların genişliğine çok dikkat edeceğiz. Ya da diyoruz ki işte yine 36 giyiyorum ama ayakkabının önü daha geniş geliyor, hop bir bakıyorsunuz sivri geliyor. Bu sadece kadınlarda değil, evet, ama erkeklerde bile yine önden gelen sivri ayakkabılar alabiliyor ki bunlar spor ayakkabıları da dahil olmak üzere.
Stiletto gibi mesela. Hı. Hı. Evet.
O yüzden öncelikle ayakkabılarımıza dikkat edeceğiz. Ayakkabıların haricinde bir de neye bakacağız? Hava alıyor mu, almıyor mu? Genişliğine baktık, yüksekliğine baktık, boyuna baktık. Hava alan bir ayakkabıya ihtiyacımız var.
Hı.
Öyle bir hava alsın ki bir yandan da su geçirdiği zaman çabuk da kuruyabilen bir ayakkabıya ihtiyacımız var. Çünkü havalar artık eskisi gibi değil.
Evet.
Bir yağmur var, bir bakıyoruz yaz olmuş.
Değişiyor. Evet. Doğru.
Ayak terliyor, nemli kalıyor. Çünkü soğuk diyoruz ama ayaklarımız terliyor. Ya da soğuk diyoruz, kalın çorap giyiyoruz. Çoraplara da değineceğim.
Hı hı.
Ayak bu sefer nemli kalıyor. Mantar neydi problemimiz? Kapalı alan ve havasız alan.
Havasızlık ne?
Birazcık da nem koydunuz mu mantarın en sevdiği yaşam alanı.
Hazır.
O yüzden de bunlara dikkat edeceğiz. Ayakkabılarımızı havalandıracağız. Diyelim ki ayakkabımız yağmur aldı. Ayaklarımız terledi. Başka bir ayakkabı tercih edeceğiz. Yani orada bir havalandırma zamanı bırakmamız lazım. Ne yapıyoruz? Sabah 7'de 8'de çıkıyoruz sabahın köründe. Akşam geliyoruz 8, 9, 12 saat ayaklarımız ayakkabının içinde kalıyor.
Evet.
Bu işte sıkıntılı oluyor. İşte kış aylarında bu önemli. Bir de kış aylarında yine namaza gidiyoruz. Namaza gittiğimizde abdest aldığımızda ayaklarımız nemli kalıyor.
Abdest alıyoruz.
Zaten kapalı alandayız. Kışın nemi var. Ondan sonra ayaklar parmak aralarında çok fazla mantar oluşmaya başlıyor kışın.
Üremeye başlıyorlar.
Onlara dikkat edelim. Veziküllü ayaklarınızda kaşıntı varsa eğer, kırmızı noktacıklar varsa, rahatsız edici bir kaşıntı varsa kesinlikle deri mantarından şüphe duyuyoruz.
Tatlı kaşıntı bir de değil mi hocam?
O yüzden de çok dikkat edelim. Evet, tatlı tatlı kaşınır.
Evet ve kaşıdıkça kaşınır.
Kaşındıkça da kaşınır. İşte orada kaşımamamız lazım. Kaşıdığımız zaman da elimizi yıkamamız lazım. Şimdi insan kendinden hiçbir zaman tiksinmez.
Ha, bulaşıyor.
Evet.
Kendisinden. İşte orada biz anlamıyoruz ayağımızdaki mantarın bulaşıcı olabileceğinden. Yani el yıkama artık alıştık tabii ki Covid'den ama yine de unutabiliyoruz. İşte bazen geliyorlar, işte benim elim daha benim yanımdayken <laughs> ayağını kaşıyor. Diyor ki benim ayağım kaşındı. Yani o sırada aman koltuğun bir yerine dokunacak diye <laughs> nasıl dezenfektana ulaşıyoruz inanamazsınız. Lütfen onlara dikkat edelim. Evimizde de kaşımaya dikkat edelim. Diyelim ki ayak mantarınız var, bir kaşıntı var, bir şeyden şüpheleniyorsunuz. Lütfen evin içerisinde çıplak ayakla gezmeyelim. Bunun için de pudra kullanabilirsiniz. Ayaklar parmak aralarını kurulayabilirsiniz ve fön makinesi kullanabilirsiniz ki ayak nemli kalsın diye.
Ve kuru kalsın diye.
Çok özür dilerim, kuru kalsın diye. Kışın bunlara dikkat edeceğiz. Yani nemden uzak tutacağız.
Evet.
Giydiğimiz ayakkabılara dikkat edeceğiz. Ayağımızda herhangi bir mantar ya da tırnağımızda deri renk değişikliği, herhangi bir şekil gördüğümüz zaman da hemen podologlara geleceğiz.
Şimdi ben bir şey soracağım Şeyma Hanım. Hep derler Hintlilerin ayak sağlığı herkesten daha iyi diye. Doğru mudur sizce?
İlk defa duyuyorum.
Yalın ayak oldukları için mi acaba?
<laughs> Yalın ayak olduklar için hakikaten.
<laughs>
Çok,
Ve sıcak ülke.
Hintlilerin
Hintlilerin çok iyidir derler ayak sağlığı. Ben duymuşluğum vardı.
kına yakıyorlar. Acaba o yüzden olabilir mi?
Evet.
Benim eşim Bangladeşli. Ve böyle biraz bu taraflara gittiğimiz zaman bakıyorum yeni evlenen kişilerde de ellerinde, kollarına kadar ayaklarında da kına yakılır.
Kınalar.
Ve benim çocukluğumda da ayağıma kına yakmışlığım vardır bu arada.
Öyle mi?
Evet, çocukluk arkadaşlarımla. Neden? Ayaklarımız terlemesin, kokmasın diye böyle bir şey duymuşuz.
Evet.
Biz de severiz kınayı.
Besler, doğru.
Almıştık böyle komple ayağımıza bütün bir gece kınayı yakıp sabah çıkartmıştık. Ayaklarım komple kınalı gezmişliğim vardır. Duydum bunu. Büyük ihtimalle bize gelen insanlarda da vardır. Tırnak mantarı olup da kına yakan kişiler bize gelirler.
Bu sefer de ne oluyor biliyor musunuz? Mantarın verdiği renk değişimi var ya, o kınadan bunu fark edemiyorsunuz bence.
Evet.
Evet.
Yani tam bunun bilimsel olarak kaydını ben hiç görmedim hiçbir yerde. Kınanın gerçekten bilimsel olarak bir yazısını okumadım.
Çalışmaz çok evet.
Bence kendi görüşüme göre, çünkü birkaç danışanımda da gördüm. Bu sefer tırnaktaki değişimi görmüyorsunuz. Bu değişimi göremediğiniz için de müdahale etmiyorsunuz. Zaten mantarlı tırnağın en büyük problemi bu.
Evet. Geç kalmış oluyoruz.
Geç kalmak. Hani ilk başta o fark değişikliği görseniz de bize gelseniz çözeceğiz.
Evet.
Ama işte çok uzun seneler sonra gelindiği için hep tedaviler de uzuyor maalesef.
Evet.
Ondan sonra tırnak yapısı da bozuluyor tabii. Değil mi yani? Bozuluyor mu?
Mantarlı tırnaktan
Mantarlı evet
Tabii uzun süre, evet
dolayı evet.
bozuluyor tabii.
bozuluyor.
Peki Şeyma Hanımcığım, kış aylarında ayak bakımı nasıl olmalı?
Kış aylarında ayaklarımızı hep kuru tutacağız. Banyodan çıkıyoruz, yine koştur koştur işe gidiyoruz. Ayaklarımızı kurutmuyoruz. Yine abdestten sonra ayaklarımızı kurutmuyoruz. Bu kurutma olayını tamamen her zaman yapıyoruz.
İhmal etmiyoruz.
Ayak bakımlarımıza nasıl dikkat edeceğiz? Çatlaklar çok fazla oluşuyor ayaklarda kışın. O yüzden de nem vermeye dikkat edeceğiz. Nemine ayak bakımımızda. Nasıl nemine dikkat edeceğiz? Şimdi bu aynı yüz gibi. Biz ne yapıyoruz?
Hı hı.
Ayaklarımız için ekstra özel bir nemlendirici kullanmıyoruz. Kimse de yok. Ama yüzümüz için sabah kremimiz, akşam kremimiz, serumumuz, göz kremimiz hepsi değişiyor.
Hı hı.
Ne yapıyoruz? Vücudumuza nemlendirici sürüyorsak sürüyoruz, sürmüyorsak sürmüyoruz. O da bir alışkanlığımız maalesef değil.
Evet, kesinlikle.
Geliyorlar ayaklarına bakarken insanların biz derilerine de bakıyoruz. Yani cilt durumu da bizim için önemli. Sıcaklık, kuruluk bunlar en önemli şeyler muayenelerde podologların yaptığı bakımda. Bakıyorum deri kupkuru. Deri kupkuru olunca zaten daha kişi nemlendiricisini sürmüyor. Su içme alışkanlığımız yok. Yani gerçekten bu Türkiye'de çok kişide görüyorum.
Maalesef.
Su içmiyoruz biz. Su veriyorum mesela, ben su içmem diyor. Yani çok garibime gidiyor. Su <laughs> içmek, bir kere günlük 3 litre suyumuzu içeceğiz. Bunlar çok önemli şeyler. Bu cildin, ayağın bakımı için de çok önemli.
Kesinlikle ihtiyacı olan, evet.
Sadece hani normal su için değil, ayak bakımı, tırnakların da suya ihtiyacı var. Ayağımızda bütün vücudumuzu taşıyan
Yani sözünüzü kesiyorum. Şimdi su içmek şöyle. Diyor ki kişi ben zaten vücuduma su gelecek besinleri alıyorum diyor. O yüzden su içmeye ihtiyacım yok diyor.
Çay içiyorum diyor bazısı.
O zaman biz şöyle diyelim. Bebeğe de süt yerine ayran verelim. Yani onun gibi arada böyle bir şey var. Yani böyle bir fark var arada.
Evet, çok güzel bir örnek.
O yüzden suyun yeri ayrı, o içilmeli. Dediğiniz gibi.
Kesinlikle. O yüzden de derimize önce bir nemini sağlayacağız. Kışın daha çok su içeceğiz. Bazen hani yazın zaten güneşten dolayı su içiyoruz ama kışın bunu ihmal ediyoruz. Hayır, kışın da çok ihtiyacımız var. Soğuk olabilir ama nemli. Sonuçta biz İstanbul'dayız. Tabii ki tüm Türkiye dinliyor. Ama daha çok denize yakın şehirler nemlidir.
Denize yakın şehirlerde tırnak mantarı, ayak mantarı daha fazla olur.
Evet. Rutubetten dolayı.
İnanılmaz yani fark ettiriyor. Bunlar önemli şeyler. Mesela doğuya gittiğimizde daha fazla siğil, daha fazla mantar problemleri görebiliyoruz.
Hmm.
Yani bölgesel olarak da ayaklardaki problemleri nasıl sistemik rahatsızlıklar da öyle değişiyorsa ayak problemleri de aynı şekilde değişiyor.
Değişiyor.
Hmm.
O yüzden de ayak bakımlarımıza dikkat edeceğiz. Tırnaklarımızı çok uzun kullanmayacağız ama çok da kısa kesmeyeceğiz. Şimdi tırnaklarımızı uzun kullandığımızda kışın ayakkabıları yine giydiğimizden dolayı bu sefer tırnaklarda çizgiler oluşuyor, darbeler oluşuyor.
Hmm.
Mantara açıklık veriyorsunuz. O yüzden tırnaklarımızı çok uzun tutmayalım. Mini minnacık kısa kesmeyelim. Özellikle erkeklerde bu çok fazla görüyorum ben hocam.
Evet, dibinden kesiliyor.
Erkekler sevmiyor tırnak. Böyle ucu gözükmesin, iyice dibinden keselim istiyoruz. Bunlara dikkat edelim ki tırnaklarda yazın açtığımızda bir bakmışız ki o almış başını gidiyor. Kışın oje sürüyoruz bayanlarda. Bir siyah ojeyi sürüyoruz, bordo ojeyi sürüyoruz. Bir bakıyoruz 6 ay sonra o ojeler çıkıyor. O yüzden o ojelere de dikkat edelim.
Tırnak sararıyor.
Ayaklarımız gözükmüyor diye ayaklarımızı yok saymayalım. Bizim için sağlığımızın en önemli organımız.
Kesinlikle.
O yüzden de dikkat etmemiz lazım kışın özellikle.
Taşıyıcımız değil mi?
Evet.
Hocam iyi ki geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Sevgili 8'de Sağlık izleyicileri, bugün konuğumuz podolog Şeyma Gümüş'tü. Kendisi bize çok değerli bilgiler verdi. Verdiği bilgilerden dolayı kendisine çok teşekkür ediyoruz. Sağlıkla kalın.
Bizden ayrılmayın.